Hocam burada biz e, elma, portakal ve soğan getirdik.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki bu nedir? Bunlar çok şey ifade ediyor ve bize nasıl fayda sağlıyor? Bütün bunları hocamız anlatacak. Siz de inanamayacaksınız ama faydalı olan kısımları tabii ki alacaksınız, yazacaksınız, not edeceksiniz. Ee, peki hocam mesela şöyle başlayalım. Menopoz dönemiyle ilgili bir sürü sıkıntılar olabiliyor. Ateş basmasına karşı ne yapalım? Hangi kürü uygulayalım?
Hı hı. Pekala.
Sorular da alacağız tabii. Evet.
Ben tüm değerli misafirlerinize ve değerli izleyicilerinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi e, Esra Hanım, her programda söylüyorum. Biz burada bir takım hastalıklar üzerine konuşabiliriz değerli izleyiciler. Esas olan modern tıptır. Hekim kontrol ve önerileri doğrultusunda hareket edeceksiniz. Size teşhisi koyacak olan mutlak surette bir hekimdir.
Evet.
Hekim teşhisinizi koyduktan sonra önerdiğimiz bitkisel kürleri bir yardımcı, bir destekleyici olarak kullanabilirsiniz. Evelallah hep biz her ne kadar destekleyici ve yardımcı tedavi diyor isek de bu bunu hafifletici anlamda değil, gerçekten mükemmel kürler, mükemmel şekilde de tedavi edebiliyorlar. Evet, bu menopozla ilgili. Şimdi değerli izleyicilerimize ben bu konuda şöyle söyleyeyim. Erken menopoz olabiliyor. Mesela yirmi sekiz yaşında, otuz yaşında, otuz iki yaşında erken menopoza giriyorlar. İşte hekimlerine gittiğinde bir tane önemli bir hormon var, F S H hormonu. Genelde buna adetin üçüncü gününde bakılır ve bu değer yükselmeye başlamışsa işte artık siz hamile kalamazsınız veya çocuk sahibi olamazsınız veyahut da erken menopoza giriyorsunuz şeklinde ifade edilir. Şimdi burada yapılacak olan şey nedir? Onu söyleyeyim. Ee, iki bin sekizde ben bunu ilk defa açıkladım. Ben onu iki bin dokuzun e, bitkisel kürü olarak önerecektim. Fakat ondan çok daha önemlisi kireçlenmeye karşı bir bitkiyi buldum. Pekala deyip soğanı iki bin sekizde açıkladım. İnşallah kireçlenme ile ilgili de bugün ilk defa burada sizin programınızda açık.
İlk defa burada açıklayacaksınız hocam.
Evet, başka hiçbir yerde açıklamadım.
Harikulade.
Şimdi e, bu erken menopoz konusunda yapılacak olan şey, orta boy bir sarı soğanı alıyorsunuz. Burada ben göstereyim.
Evet. Evet hocam.
Bu biraz büyük, bundan biraz daha küçük orta boy soğanı alıyorsunuz. Bunun en dış kabuğunu soyacaksınız ve altıya, sekize, ona bunu bölebilirsiniz. Böldükten sonra bir buçuk iki bardak suda beş dakika kaynatacaksınız.
Evet. Hocam isterseniz <clears throat> çok özür dilerim, mutfağımızda mı anlatsak?
Ve
<clears throat> Orada mı göstersek acaba? Şöyle alayım sizi.
olabilir, yani hanımefendi bunu
Hemen yapalım.
Şimdi Esra Hanım, önümüzdeki hafta İnşallah ben de geçeyim mi efendim oraya?
Buyurunuz hocam. Hüsnü ablacığım.
Önümüzdeki, önümüzdeki hafta asistanlarımdan bir tanesi gelecek ve e, burada hangi kürden bahsediyorsak canlı olarak gösterecekler. Burcu kızımı da hatta bugün getirdim arada.
Evet. Bir kesme tahtası alalım isterseniz.
Evet. Bunun en dış kırmızı soğan olmaz değerli izleyiciler, onu söyleyeyim. Mor soğan da olmaz. Mutlaka bu kahverengi gibi olan işte sarı soğan diyoruz. Bunun en dış kabuğunu soyuyorsunuz
Evet.
ve bir buçuk su bardağı suyu kaynatıyorsunuz. En fazla iki bardak su olabilir. Suyun klorsuz olması lazım. Yani e, musluklardan akan sularda klor var. Klorsuz suda beş dakika su kaynadıktan sonra atıyorsunuz.
Var mı sıcak su? Çok güzel.
Tamam. Bunu altıya bölebilirsiniz ortadan. Evet, veya sekize bölebilirsiniz. Ve kaynamakta olan bir buçuk iki bardak suyun içerisine atıyorsunuz ve beş dakika olabilir, o şekilde de olur.
Şöyle de böleyim mi?
Hiç fark etmez.
Evet.
Ee, çok fazla e, soyulduk, yani böldükten sonra bekletmeyin soğanları.
Daha küçük dediniz. Bunun hepsine gerek var mı?
Bunu da ortadan bölebilirsiniz.
Evet, onu da.
Tamam.
Gösterme anlamında yapıyoruz bunu.
Anladım.
Evet, beş dakika kaynadıktan sonra ılımaya bırakacaksınız.
Tamam. Hemen kaynar suyu da getiriyorum.
Evet.
Ilıdıktan sonra süzülecek ve içilecek.
Hemen kaynar suyumuz geliyor. Evet.
Soğumaması lazım. Değerli bir buçuk su bardağı, evet.
Bardak dediniz değil mi?
Değerli izleyicilerimiz bilirler, salatanın içerisine soğan girdiği zaman çok fazla beklerse tadı da bozuluyor.
Evet. Evet.
Çünkü hızlı fermente oluyor.
Doğru.
Bunu ılık olarak içecekler. Günde iki defa, isterseniz sabah ve akşam yapabilirsiniz.
Her seferinde yeniden yapmak lazım değil mi hocam?
Evet, her defasında taze olarak hazırlanacak. Dilerseniz sabah öğlen yapabilirsiniz veya öğlen akşam. Ama e, dilerseniz de akşam yemeğinden önce ve akşam yatarken, ama mutlaka günde iki defa olması şart.
Evet.
Burada e, hemen şunu belirteyim, on beş gün müddetle bunu uygulayacaklar. on beşinci günden sonra sonlandırıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu arada en çok gelen sorulardan bir tanesi, hocam işte soğan kürünü uygulamaya başladım, altı gün sonra adet görmeye başladım diyor.
Allah Allah.
Tamam, çok böyle yani ben yüzlerce kişiden bahsetmiyorum, binlerce kişiden bahsediyorum.
Allah Allah. Hocam çok ilginç.
Gerçekten Allah'ın bir mucizesi bu. Çünkü soğan hakkında anlatılacak çok şey var. Ha, adetim başladı, kesmek zorunda mıyım? Hayır, küre devam edecekler. Kürü kesmek yok. on beş güne devam edecekler. Dolayısıyla erken menopozu tetikleyen neler olabilir? Hormon dengesizliği olabilir. Bunları hekiminizle konuşun. Polikistik over, yani yumurtalık kisti olabilir.
Evet.
Çikolata kisti olabilir. Miyomlarınız olabilir. Eğer Burada miyom varsa, yani beş santimin üstünde değilse, e, gerek e, polikistik overinizi, gerek çikolata kistini, gerekse de miyomu bu kürle yok edebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, dediğim gibi erken menopoza girmiş olan bayanlarda da zaten bir sonraki adetlerinde hormonlarını kontrol ettik, ettirdiklerinde görecekler ki F S H hormonu yavaş yavaş düşüyor. Şimdi bu çok enteresandır Esra Hanım.
Vallahi çok enteresan hocam.
Bunu memnuniyetle söyleyeyim. Çünkü o kadar çok bayan bundan muzdarip ki genç kızlar özellikle.
Evet, evet, evet. E çocuk sahibi olamıyorlar hocam devamında değil mi?
Tabii. Yani ben e, çünkü yanlış bilgi vermekten her zaman söylerim.
Erken menopoz olunca tabii ki. Evet.
Allah'a sığınırım. Fakat şunu, bu bir iddia değil. Evelallah bunu toplumumuz görecek. iki bin dokuzun sonuna doğru Türkiye nüfusunda gerçekten bir artış, belirgin bir artış gözlenecektir.
Allah Allah.
Evet. Şimdi on beş gün uyguladınız, ne yapacaksınız? İkinci adet döneminize on gün kala, ikinci adet döneminize on gün kala on gün yapıp bırakacaksınız. Üçüncü ve dördüncü adet dönemlerinde de böyle. Bazen bir kürle, yani on beş günlük kürle bütün bu düzene girebiliyor adet düzensizliği veya erken menopoz problemi çözülebiliyor. Fakat kistler tam çözülmemiş olabiliyor, onları eritmemiş olabiliyor. Ama üçüncü, dördüncü kürde mükemmel. Aynı şekilde, aynı şekilde e, menopoz dönemine, normal menopoz dönemine bayanlar girmiş ise, yani kırk beş yaşında, kırk altı yaşında, onlar da bu kürü rahatlıkla uygulayabilirler.
Hı hı.
Ateş basmaları ortadan kalkacaktır. Hatta öyle bayanlar var ki hocam kaloriferi gördüğüm zaman bana zaten ateş basıyor diyorlar.
Evet, evet.
Yani bu gerçekten muhteşem bir kür.